Kerem aç gözlerini ne olursun Kerem, sakın bırakma bizi.
Aç gözlerini artık babacım, aç ne olursun. Baksanıza şuraya, o kötü mafya babamı ne hale getirdi.
Ulan kötü mafya, dua edin Kerem'e bir şey olmasın var ya, yoksa sizin işinizi bitireceğim.
Zavallı Kerem komiser bizim kaç yıllık dostumuz da ona bir şey olursa biz ne yaparız?
Ali abi baksana şuraya ya, gözlerime inanamıyorum, resmen Kerem komiser ölmek üzere.
Kardeşim sus, öyle şeyler söyleme, iyileşecek Kerem komiser, iyileşecek.
Çok zor Ali abi, buradan iyileşmesi çok zor.
Kerem komiserin durumu gerçekten çok kötü. Her şeye hazırlıklı olmanız gerek. Hayır doktor bey, demeyin öyle ne olursunuz.
Hayır Kerem, sakın bırakma bizi.
O bizim şehrimizin kahramanıydı. Bizi kurtarmak için her zaman kendini feda etti.
Yeter artık ya, yeter, ben bıktım bu olan bitenlerden, bu mevzuyu artık kökünden çözme zamanı. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum, Kerem komiserin intikamını alacağım, kurtulacağız o adamlardan.
Efekan kardeşim ne saçmalıyorsun, dur, nereye gidiyorsun Efekan, gel buraya. Nereye gitti bu çocuk şimdi ya, umarım başına iş açmaz.
Ulan gazeteci Murat, bizi kandırdığın yetmedi, şimdi de şehrimizin polisi Kerem komiseri mi öldürüyorsunuz? Yeter artık oğlum yeter, bardağı taşıran son damla oldu, işinizi bitireceğim sizin, göreceksiniz gününüzü. Siz anlaşılan süper kahraman Efekan'la hiç karşılaşmamışsınız, benim kim olduğumu bilmiyorsunuz siz. Sizi var ya doğduğunuza pişman edeceğim.
Evet, bu Kerem komiser bozuntusundan da kurtulmuş olduk.
Ama siz onları tanımıyorsunuz henüz. Onlar birbirine çok sadık insanlar. Birbirlerini çok seviyorlar. Kerem komiserin işini bitirdiğimiz için bizim peşimize düşeceklerdir. Özellikle de Fakir ve Kemal.
Gelsinler gelsinler, onlar için çok güzel bir tuzak hazırlayacağız. Bizi alt etmek öyle kolay mı oğlum Murat, bizi daha dün tanıyormuş gibi konuşma.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Bilmez miyim Mahmut kardeş? Sen bu alemin en akıllı mafyasısın. Ne yapacağını çok iyi bilirsin bence. Aynen öyle, Mahmut abi ne yapacağını çok iyi bilir.
İyi dediniz korumalar, hadi bakalım gidiyoruz şimdi, tuzak hazırlayacağız. Onlara güzel bir karşılama töreni yapalım.
Fakir ve Kemal'den de kurtulduktan sonra gidip şehri tamamen ele geçirebiliriz artık.
Hadi bakalım şu iksiri bulalım. Umarım babamgil saçma sapan bir yere saklamamışlardır. En son buraya bir yere bırakmıştım. Yok yok, buradaki dolapların içinde yok. Nerede bu iksir, nerede? O siyah iksiri kesinlikle bulmam lazım. O çok özel bir iksir. Hı, işte burada buldum. Tamamdır, bu siyah iksir sayesinde süper bir kahramana dönüşeceğim. O kötü mafya gününü görecek. Bizim Kerem komiserimizle kötülük yapmak neymiş görecekler. Her neyse hadi bakalım, fazla zaman kaybetmeden şu iksiri içelim o zaman. Bu iksiri kullanmak da çok tehlikeli ama yapacak hiçbir şey yok. Hadi bakalım içiyoruz o zaman. Evet içtim. Acaba etkisini ne zaman gösterecek? Bir an önce gösterse iyi olur. Kemal amca ve fakir dedem Kerem komiserin intikamını almaya gidecekti çünkü en son. Hadi göster artık etkisini, göster. Midem bulanmaya başladı ama hiçbir işe yaramıyor. Ulan acaba bu iksirin tarihi mi geçti ya? Baksana işe yaramıyor galiba. Ne yapacağım ben şimdi? Çalış artık, çalış. İşte bu kadar, işe yaradı. Bundan sonra süper kahraman Efekan'la uğraşacaksınız.
Gazeteci Murat abimi ve beni kandırdın, şehrimizin paralarını çaldın. Ama en son bu Kerem komisere yaptıkların kabul edilebilir gibi değil. Her neyse hadi bakalım, olaylar daha da kötüye gitmeden müdahale etmem gerekiyor. Koş Efekan koş. Baksana şuraya, gerçek bir süper kahraman oldum resmen, ne kadar güçlü oldum, duvarları yıkabiliyorum. Hadi bakalım şimdi süper kahraman Efekan zamanı. Gelin bakalım buraya şimdi kötü mafya.
Fakir dostum, senin gelmene gerek yok. Ben tek başıma hallederim bu meseleyi. Sonuçta benim kardeşime yaptılar bunu yani. Senin dahil olmana gerek yok.
Olur mu öyle Kemal abi? Kerem komiser benim de kardeşim sayılır yani. Belki kan bağımız yok ama biz de kardeşiz. O bizim şehrimizin kahramanı. Onun intikamını almak benim boynumun borcu. Ben de seninle beraber geliyorum. Seni tek bırakmam.
Adamsın fakir, adamsın. İyi ki senin gibi bir dostum var. Gel bakalım benimle beraber gidelim, o mafyanın işini bitirelim.
Mafya fakir ve mafya Kemal'i daha bunlar tanımamışlar Kemal abi.
Kerem kardeşim, intikamını alacağız, merak etme. Sana yapılanın aynısını onlara yapacağız.
Yeter ya, gazetecisinden ayrı çekiyoruz, mafyasından ayrı çekiyoruz.
Ben Mahmut'u eskilerden tanırım. Çok eski bir mafya. Onların nerede olduğunu da çok iyi biliyorum. Hadi bakalım fakir, gel benimle beraber gel. Geldik sayılır onların evine.
Hadi Kemal abi gidelim bir an önce. Evleri burası mı?
Evet ama kapının önünde neden hiç koruma falan yok? Çok ilginç. Bu adam kapısının önüne mutlaka koruma koyardı. Allah Allah, evde yoklar mı acaba?
Kemal abi tuzak falan kurmuş olmasınlar.
Yok fakir, ne tuzağa, geleceğimizi nereden bilsinler?
Baksanıza, gerçekten de geldiler. Tuzağımız hazır.
Ne yapalım Mahmut abi, çıkalım mı ortaya? Aynen öyle, şimdi onları tuzağa düşürdük. Avucumuza düştüler, bakalım şimdi nasıl kurtulacaklar elimizden.
Hadi bakalım beyler, şimdi bizim sıramız.
Ne yapıyoruz Kemal abi şimdi? Baskın mı atıyoruz eve?
Aynen öyle fakir, üç deyince saldırıyoruz, tamam mı?
Vay vay Kemal eski dostum, ne haber, geleceğini biliyorduk. Sana bir sürpriz hazırlayalım dedik.
Eller yukarı oğlum, sakın yanlış bir şey yapmaya kalkışmayın. Hayır fakir, olamaz, bize tuzak kurmuşlar. Ne yapacağız biz şimdi, ne yapacağız?
Kemal abi yolun sonuna geldik galiba.
Evet, çok doğru söyledin fakir, artık yolun sonuna geldiniz, kurtuluşunuz yok.
Bundan sonra bizim esirimizsiniz. Sizi bir süre esirimiz olarak tutacağız. Sonra sizin de sonunuz Kerem komiser gibi olacak. Aynen öyle, sakın yanlış bir şey yapmaya kalkışmayın, yoksa gözünüzün yaşına bakmam, anladınız mı? Mahmut abi, ne yapalım bu elemanları?
Bizim evin bodrumuna hapsedin, onlarla işimiz var.
Eyvah yandık, bu Mahmut çok tehlikeli adam.
Deme be Kemal abi deme.
Eee fakir Kemal, anlatın bakalım nasıl da ava giderken av oldunuz ama?
Aynen öyle, siz bizi o kadar aptal mı sandınız? Biz sizin buraya geleceğinizi bilmiyor muyduk sanki?
Çıkarın bizi buradan, çıkarın, kardeşime yaptıklarınız yetmedi mi? Şimdi de bize mi yapacaksınız aynılarını?
Kemal abi ne yapacağız şimdi?
Aynen öyle, Kerem komisere ne yaptıysak aynısını size de yapacağız. Yolun sonuna geldiniz artık beyler.
Sadece siz değil, şimdi gidip Kerem komiserin ailesinin de işini bitireceğiz.
Kerem komiserden geriye hiçbir şey kalmayacak. Abisi Kemal'i, dostu fakiri ve ailesini öldüreceğiz.
Hadi bakalım beyler, gidiyoruz.
Durun, sakın kardeşimin ailesine zarar vermeyin. Hayır, gelin buraya.
Hayır hayır, Aslı polislerin başı belada, hiçbir şey yapamıyoruz, tıkandık burada.
Hadi bakalım beyler, gidiyoruz. Aslı polis midir nedir, onun da işini bitireceğiz.
Gidin bakalım gidin, ben sizin ne işler çevirdiğinizi görmüyorum sanki. Evet uzaklaştılar bayağı bir. Şimdi Kemal amcayı ve fakir dedemi kurtarma zamanı. Hadi bakalım sıra bende. Merak etmeyin, kurtulacağız bu adamlardan.
Fakir dostum, ne yapacağız şimdi? Burada sıkıştık kaldık.
Evet, Kerem komiserin ailesini kurtarmalıyız.
Sakin olun millet, kimsenin hiçbir yerde sıkıştığı yok. Süper kahraman Efekan sizi buraya kurtarmaya geldi.
Hı, Efekan senin burada ne işin var? Ne olmuş sana böyle?
Efekan evladım, bu sen misin? Ben mi yanlış görüyorum?
Doğru görüyorsunuz ama buradan bir an önce çıkmamız lazım. Sizi çıkartacağım ve Aslı polisleri kurtarmaya gideceğiz. Bu adamlar şehre doğru gidiyorlar. Aslı polisi falan öldüreceklerini söylediler.
Efekan sen bizim son şansımızsın. Bizi buradan çıkarmazsan Kerem'den, kardeşimden geriye kalan her şey yok olacak.
Efekan hadi aslanım, çıkar bizi buradan, çıkar.
Tamam, bu biraz tehlikeli olabilir. Birazcık geriye doğru çekelim bakalım. Bu demirleri aşacağım şimdi.
Anneciğim artık babam da yok, biz ne yapacağız bundan sonra, başımızın çaresine bakmamız gerekiyor. Evet, babamı şimdiden çok özledim, o mafya nasıl kıydı babama, nasıl?
Merak etmeyin çocuklar, Kerem'in intikamını alacağız. Kemal ve Fakir gittiler intikam almaya. Kerem'in intikamını almadan, o adamları öldürmeden gelmeyecekler.
Ne olursa olsun anneciğim merak etme, senin burada aslan gibi iki tane oğlun var. Evet, her ne olursa olsun biz bu evi geçindiririz, biz bu evi koruruz, hiç gözün arkada kalmasın.
Aslanlarım benim, sizinle gurur duyuyorum çocuklar.
Aman Allah'ım, bak sen şuraya, ne kadar duygusal bir durum, gözlerim yaşardı resmen.
Ne oluyor, siz de nereden çıktınız?
Aslı polis Kerem komiseri öldürdükten sonra duracağımızı düşünmedin herhalde. Aynen öyle, sıra sende ve çocuklarında.
Olamaz, rahat bırakın lan bizi, defolun gidin evimizden, yetmedi mi yaptıklarınız? Anneciğim hiç korkma, koruyacağız biz seni.
Bak sen şunlara, bunlar da en az Kerem komiser kadar cesur çocuklarmış.
Benim çocuklarım çok cesurdur bir kere. Gidin buradan, gidin, yapmayın ne olursunuz. Bana acımıyorsunuz, bari çocuklara acıyın.
Hadi bakalım korumalar, emrimle beraber hepsinin işini bitiriyorsunuz, anladınız mı beni?
Durun bakalım, o iş o kadar kolay değil. Bak bakalım sen buraya.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ha? Bizden öyle kolay kurtulabilecek miydiniz?
Ne oluyor lan, siz nasıl kurtuldunuz o hapishaneden? Ayrıca bu, bu, bu da neyin nesi?
Gözlerime inanamıyorum, bu nasıl bir yaratık böyle, baksanıza bu çocuğa ne olmuş?
Patron korkuyorum, bu neyin nesi böyle? Şimdi süper kahraman Efekan'ın gazabına uğrayacaksınız.
Aynen öyle, birazcık canınızı yakacağım, kusura bakmayın artık. Hadi bakalım başlıyoruz.
Mahmut abi korkuyorum ya, ne yapacağız biz şimdi?
Ne bileyim oğlum ben, dur çocuk, sakın zarar verme bize.
Bu çocuğun gözleri kıpkırmızı oldu. Vallahi hiç iyi şeyler olmayacak galiba. Efekan tamam, sakin ol bak, gideceğiz buradan sakince lütfen. Kerem komiser için de özür dileriz.
Bu iş öyle özürlü olacak bir şey değil. Ne diyorsun Kemal abi, bitireyim mi şunların işini?
Gerisi sende Efekan.
Sizin bu yaptıklarınız yetti artık, alın bakalım.
Hayır!
Kökünüzü kurutacağım, alın bakalım, alın.
Efekan yeter oğlum, evi yakacaksın yeter, ölmüşlerdir çoktan.
Hayır babacığım, onlardan geriye hiçbir şey kalmayacak. Toz edeceğim onları, toz.
Tamam Efekan yeter, ölmüşlerdir artık.
İşte buraya kadarmış. Kerem komisere yaptıklarının bedelini onlara ödettik.
Kerem kardeşim artık mezarında rahat edebilirsin. Baksana adamların iskeleti kaldı geriye sadece.
Helal olsun Efekan evladım, kurtardın bizi, intikam almamıza yardım ettin.
Efekan, çocuklarımın ve benim hayatımı kurtardın. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Evet Efekan, sen bizim kahramanımızsın, hem babamızın intikamını aldın hem de bizi kurtardın. Adamsın sen Efekan, adamsın, sen olmasaydın şu anda belki de yoktuk biz.
Ne demek, asıl kahraman bizim Kerem komiserimiz. Kendisini bizim için feda etti. Bize de onun intikamını almak düşer. Bu adamlardan da kurtulduk.